Aslı, nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim. Dün zor bir gündü. Tepkim ondandı. Aramızda kalır değil mi?
Dün bir şey mi oldu Aslı? Ya ben hatırlamıyorum. Sen neye tepki verdin?
Sağ ol Cemil. İyi ki yanımdaydın.
Her zaman Aslı.
Sen olmasan kim bilir neler olurdu. Ama merak etme. Alışacağım.
Alışırsın tabii. İnsan nelere alışıyor Aslı. Bunlar bir şey mi? Ben şuna bir bakayım. Efendim Hasan abi. Tamam abi.
Bu kızdan kurtulmam lazım. Ama nasıl?